Bakanlıktan yapılan açıklamada, yerel saatle sıfır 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 birde Haçmaz ilinin seksen kilometre kuzeydoğusunda, yerin yirmi kilometre derinliğinde beş virgül yedi büyüklüğünde deprem kaydedildiği belirtildi. Depremin birkaç şehirde hissedildiği bilgisine yer verilen açıklamada, bakanlığa, depremde herhangi bir hasar ve can kaybı olduğuna dair bilgi ulaşmadı İfadesi yer aldı. Azerbaycan'da, beş virgül yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Azerbaycan Sismolojik Hizmet Merkezi'nden yapılan açıklamada, Hazar Denizi'nin Azerbaycan kıyılarında beş virgül yedi büyüklüğünde deprem meydana geldiği bildirildi. Deprem, Haçmaz ili başta olmakla başkent Bakü ve civar illerde de hissedildi. Depremin birkaç şehirde hissedildiği bilgisine yer verilen açıklamada, bakanlığa, depremde herhangi bir hasar ve can kaybı olduğuna dair bilgi ulaşmadı İfadesi yer aldı. Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, yerel saatle sıfır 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 birde Haçmaz ilinin seksen kilometre kuzeydoğusunda, yerin yirmi kilometre derinliğinde beş virgül yedi büyüklüğünde deprem kaydedildiği belirtildi. Milli Eğitim Bakanı Tekin duyurdu, deprem bölgesindeki öğretmenler için yeni karar. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, deprem bölgesinde göreve devam etmek isteyen öğretmenlerin hizmet puanlarını artıracaklarını bildirdi. Tekin, tüm yaşadıklarına rağmen bölgede hizmete devam etmek isteyen, öğrencilerinden ayrılmak istemeyen fedakar arkadaşların hizmet puanlarını artıracağız, dedi.